bin dokuz yüz yirmi üç senesinden bu yana aydınlanma mücadelesinde kaybettiğimiz tüm devrimcilerin düşüncelerini kendimize işaret fişeği yapmamızdır. Onları bu mücadelenin amiral gemisi durumuna getirmektir.
Yaşar Bey. Yaşar Bey.
Yapmamız gereken budur. Bugün buna hepsinden daha fazla ihtiyaç var. Ben onun yazdıklarından, düşüncelerinden ziyadesiyle etkilenmiş, düşünce dünyasını çokça Ahmet Taner Kışlalı'yla zenginleştirmiş bir Cumhuriyet öğretmeni olarak sizlerden bunu rica ediyorum. Bu zihniyet kaldıkça zarar. Onun için Ahmet Taner Kışlalı düşüncelerinin aydınlığında daha güzel günlerde hep beraber burada olmak, bu anmaları hocanın aydınlık düşünceleriyle zenginleştirme dileğimle başta sevgili eşine, komşularına ve siz sevgili dostlarıma en derin saygılarımı sunuyor. Hocamızın aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum.